Windchill'de bilgiye erişmek tamamen e, sistem ar- sistemin arka planda yaptığı birçok e, konfigürasyonla sağlanmakta ve biraz kafa karıştırıcı olabilmekte. O yüzden aslında bu videoda biraz daha teknik taraftan bahsetmek isteyeceğim. E, öncelikle Windchill'de context dediğimiz konu süreç, kişi ve verinin yetkiler dahilinde ortaklaştığı noktada erişilebilecek kısmıdır. Ve contextler aslında ürün, kütüphane, e, ortak parçalar, programlar, organizasyonlar ve site'lar olarak ayrılabilmekte. Peki biraz daha detaya ineceksek eğer, en üst seviyede bizim Windchill site'ımız var. Site tarafında yaptığımız tüm konfigürasyon tüm sisteme ilişkilendirilir. Daha sonra bir organizasyon oluşturabilirsiniz. Bu genellikle firmanızın adı olan bir organizasyon olarak olabilir. Genelde birden fazla organizasyon yaratılsa da biz tek organizasyonla çalışmayı önceliklendiriyoruz. Bir organizasyon altında birden fazla ürün olabilir. Mesela bu örnekte crawler traktörleri ve wheel loader'lar gibi iki ürün e, olarak düşünülmüş. E, bununla ilgili tabii ki istenirse diğer kütüphane e, ortak parçalar veya mesela bir e, devletle ilgili standartlar veya mühendislikle ilgili bazı mesela motor parçaları gibi parçalar kütüphanelerde saklanabilir. Tüm bunlar yine organizasyonun alt komponentleridir. Proje tarafında ise yapılmak istenen projeler oluşturulur ve projelerle veri akışı da ürünlerden veya kütüphanelerden projeye doğru kaydedilmek ve sonra projeden de buralara değişiklik yapıldıktan sonra geri aktarmak şeklinde tamamlanabilir. Dolayısıyla tüm bu süreçler aslında bir ilişki gösterir. Bir de tabii bir miras mantığı var. Yani en üst tarafta verdiğimiz tüm yetkilendirme, koyduğumuz kurallar tabii ki e, override edilmedi, üstüne tekrar yazılmadığı sürece tüm organizasyonlara iner. Organizasyonlarda değiştirilmediği takdirde ürün, kütüphane ve projeleri iner ve tüm bunlar bu yetkilendirmeyi bir e, miras edinirler. Ama bazı özellikler, mesela site tarafından verilmiş bir konfigürasyon organizasyonda veya mesela bir ürün içinde tekrar yazılabilir, değiştirilebilir yani. Ama istenirse üst taraftan alt tarafa doğru değiştirilmeyecek şekilde lock edilebilir. Eğer böyle bir e, opsiyon belirlenirse de tüm en aşağı doğru bu bilgi gelir. Bu arada bu seviyenin bir alt seviyesi de aslında kullanıcıların kendi yarattıkları konfigürasyona bağlı e, değişiklikleridir. Yani settingleridir. Bunlar eğer e, üstten kilitlenmediği takdirde en alt seviyede kullanıcıya kadar erişmekte olacaktır.